Ortam anne. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün slime yapacağız. Ben pembe pulu seçiyorum.
Arkadaşlar biz bugün yine Elif için slime yapacağız. Çünkü
Bunları da başka gün yapacağız. Bunlar bana lazım.
tamam. Dur anneciğim. Çünkü Elif bu aralar sürekli slime ile oynamak istiyor. Yaptığımız slime'lar da bir süre sonra oynayınca özelliğini kaybettiği için çöpe atıyoruz. Ve sürekli o yüzden yeni slime'lar yapıyoruz. Bu sefer sizin için böyle farklı şeyler deneyeceğiz. Böyle pullar aldık. Şöyle yıldızlı, çiçekli, böyle yuvarlak.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
O nasıl? O nasıl anneciğim?
Tam böyle yuvarlak.
Evet, o da pembe.
Durun göstereyim arkadaşlarım.
Şöyle göstereceksin anneciğim. Bu da böyle.
Böyle.
Şöyle değişik simler de aldık arkadaşlar. Yeni simler.
Onu ben şu simde gözüm kaldı benim.
Siyah, yeşil, sarı.
Ben bu simi seçmiyorum.
Ay düşürdüm.
Şu simde gözüm kaldı.
Tamam anneciğim, hepsini kullanacağız.
Bu şu arkadaşlar şu simde gözüm kaldı. Sizde de gözünüz kaldı mı bu simde?
Bir de Elif bugün size pijama maskeli kostümünü giyerek, baykuş kız kostümünü giyerek slime jeli yapmak istedi. Bir ayağa kalk anneciğim, kostümünü gösterelim. Şu tarafa gel, bu tarafa gel. Elif bu tarafa gel anneciğim. Göster. <laughs>
Arkamda kanadım da var.
Kanadını düzeltmedin. Tamam hadi otur bakalım gel. Sonra da gösteririz. Bir slime'ımızı yapalım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar önce kırmızıyla başlıyorum.
Önce kırmızıyla mı? Bununla güzelce karıştıralım.
Arkadaşlar açıyorum kırmızıyı.
Aç bakalım.
Wow! Şuna bak anne, şu güzel kırmızıya.
Evet. Anneciğim bu sefer tıraş köpüğünü çok fazla dökmeyeceğiz, tamam mı?
Niye peki?
Kırmızının rengi kayboluyor ya hani çok dökünce. Şuna da boraksımızı doldurdum arkadaşlar böyle. Bakalım nasıl olacak bu sefer.
Bu bitince buna da mı boraks koyacaksın anne?
Hayır anneciğim.
Niye?
Var boraksımız, yeter.
Söyler misin?
Şöyle yaklaştırayım sana. Ver bana şimdi onu anneciğim.
Anne dur.
Ağzını kapatalım. Biraz şöyle aşağıya aksın, sıkarsın yine. Şöyle kapatalım. Ters dursun.
Şu pulu dökeyim.
Hayır hayır, onlar en son anneciğim.
Tamam, karıştırayım mı?
Önce malzemeler. Sen karıştır. Ben şimdi yavaş yavaş sana malzemelerini ekleyeceğim.
Tamam.
Şöyle birazcık bebek yağı dökeceğiz. Elif bunun kokusunu çok seviyor. Yeter mi?
Evet arkadaşlar. Yetmez.
Yeter anneciğim.
Çok seviyorum koku.
Tamam, çok olunca ama bu sefer slime jelimiz güzel olmayabilir.
Bence de.
Biraz köpük.
Evet, köpük köpük. Arkadaşlar biz bir yeni köpük aldık ama onu size gösteremedik arkadaşlarımız.
Evet, bu az. Bu az kaldı. Bu biter. Onu kullanırız anneciğim.
Bu bir tanesi.
Bitmiş herhalde bu.
Bitmiş öyle. Ve akıyor akıyor, iyi güzel. Anne dur, kırmızı rengi kaybolacak.
Biraz da şöyle Elif'in slime için böyle uygun bir saç kremi aldık arkadaşlar. Sadece slime'a kullansın diye. Yeter mi?
Niye fazla döküyorum? Yeter bence. Onun kokusunu da çok seviyorum anne.
Aa, kokusu çok güzelmiş Elif.
Bence de.
Ne kokuyor biliyor musun?
Ne kokuyor?
Papatya kokuyor.
Papatya mı?
Evet. Slime'ın çok güzel kokacak.
Anne papatya günü gelince papatyalar açacak mı?
Evet. Aa, ne getirmedik? Sıvı sabun getirmedim.
Ne?
Bekle.
Hadi.
Sen karıştır anneciğim. Arkadaşlarına anlat. Hemen sıvı sabun getiriyorum.
Arkadaşlar sabun sabunsuz slime asla olmaz, anladınız mı? Ve bu da güzel simimiz. Bu da pul. Yine öbür çocuklarda gördüm bu pulu. Anladınız mı arkadaşlar?
Geldim.
Evet annecik.
Sıvı sabun da koyalım sana.
Sabun slime için çok önemlidir. Arkadaşlarıma anlattım.
Aferin sana. Karıştır bakalım. İstersen biraz ben karıştırayım mı her yerini anneciğim?
Karıştırabilirim. Bu slime yine küçük olacak.
Büyük mü olsun istiyorsun?
Büyük olsun. Çok malzeme dökelim.
Ama çok büyük olunca da annem çabuk bozuluyor.
Niye?
Sen bir ver bakayım bana, şu kenarlarını karıştıralım güzelce.
Anne biraz su lazım mı?
Hı?
Su.
Hı. Gerek yok suya.
Niye?
Boraksımızın içinde su var ya.
Tamam. Hadi biraz daha alaksak anne. He?
Az mı oldu orası?
Evet az oldu burası. Hı?
O zaman bir tane de yeşil mi karıştırsak?
Bence de.
Dur, şu kırmızıyı dök, burada kalan kırmızıyı.
Hı.
Ay ters çevirme. Akmıştı ya. Dur ben açayım. Şimdi dök. Ama Elif, ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bu küçük bir slime olsun. Bir tane de yeşil slime yapalım. Rengini karıştırmayalım. Ay, iki tane slime yapalım yani.
Tamam. Hadi.
Tamam, bunu karıştır. Ben şimdi sana boraks dökeceğim.
Arkadaş.
Biraz yaklaştır bana. Ben bir karıştırayım şu arkadaşlar, şu kenarlarını şöyle. Elif yapamadığı için.
Anne pul dökeceğim.
Anneciğim en son dökeceğiz. Bekle, bekle.
Tamam bir tane döküldü şuraya.
Katılaşınca dökeceğiz. Bekle.
Attım bir tanesini.
Tamam.
Bakın. Ötele şuraya.
Şöyle. Görünüyor mu arkadaşlar?
Gözüküyor bence.
Şöyle. Ben şimdi az az boraks dökeyim. Biraz katılaşsın o.
Bence de biraz katılaşsın.
Hadi bakalım karıştır.
Evet, kıvamı olsun ki. Hadi.
Kalan olsun ki oynayalım değil mi arkadaşlar?
Evet, güzel oynayalım.
Anne oynamış halini de göstereyim arkadaşlara.
Tamam, göstereceğiz zaten anneciğim.
Yapışkan olmasın inşallah.
Hadi karıştır güzel. Her yerini karıştırman lazım. Tamam, çok dökersek bozuluyor anneciğim.
Ellerimize yapışıyor yani arkadaşlar. Annem ellerimize yapışıyor demek istedi değil mi arkadaşlar? Arada şu havuzumu söndürdük arkadaşlar.
Evet.
Şişirmiştik de.
Bir bana ver bakayım anneciğim kıvamına.
Anne dur hızlıca
Şu kenarlarını da karıştır.
karıştırdın mı?
Hı hı. Biraz
Biraz daha mı?
karıştır.
İstediğin kadar dökebilirsin bu olaktan anne, izin veriyorum.
Hayır annem, çok dökünce kıvamı olmuyor zaten.
Yok anne, istediğin kadar dökebilirsin demek istedim yani.
Tamam. Evet, karıştır karıştır.
Ne kadar başka ne kadar döksün?
Bir bana ver şimdi bunu. Bekle bakalım, bir kıvamına bakalım.
Bu lazım mı? Ay
Anneciğim ne yapıyorsun? Hep yere döktün ya pulları.
neyse. Kapatalım, atalım şunu işte.
Elif daha kıvamı tutmadı. Niye pul atıyorsun?
Ne yani?
Anneciğim en son atacağız ya.
Anne ne yapayım? Döküldüler. Evet anne.
Evet arkadaşlar, slime'ımız biraz kıvam aldı. Elif bir şöyle elini al, karıştır bakalım anneciğim. Hı, masanın üstüne alalım mı artık?
Ararım bence.
Çıkart masanı. Öyle değil anneciğim. Elinle alsana toplayıp. Al al al, tamam. Şuraları da çek şöyle. Hı.
Yapılması yapışıyor.
Yavaş yavaş yavaş. Yere dökme.
Ne kadar yapışsın?
Hangisinden dökeyim? Hangi renk istiyorsun? Sim. Pul değil anneciğim. Sim, hangi renk istiyorsun?
Pul. Pul ve şimdi istiyorum.
Tamam. Biraz pul dökelim. Şöyle şu pembe pullardan istedi arkadaşlar. Getir bakalım.
Bakın çek. O çok güzel olacak. Çıkırdaması da, oynaması da çok güzel olacak bence.
Hadi bakalım karıştır.
Sen ayarladın, dökmek istediğin kadar mı dökeceksin?
Anneciğim çok dökmeyelim ki böyle çok pullar olunca bu sefer böyle vıcık vıcık karıştıramazsın. Sert ya bunlar. Elini acıtır. Karıştır. Şundan mı? Sarı sim mi istiyorsun?
Biraz da sırasını istiyorum.
Pembeye sarı sim nasıl olacak acaba?
Bence nasıl olacak ben de binek.
Hadi dökeyim bir.
Güzel oldu.
Karıştır bakalım.
Güzel oldu annecik.
Wow, karıştır bakalım.
Yine pembe oldu. Sarıyla beraber.
Arkadaşlar çok güzel bir görünüşü var.
Hadi bakalım, karıştır karıştır.
Buz gibi olmuş yalnız. Arkadaşlar biz dışarıdan geldik. Öyle yorulduk ki. Değil mi?
Şundan döktük arkadaşlar, şu pullardan. De şu simden döktük şimdi Elif'e.
Biraz daha döksek.
Hadi yoğur bakalım nasıl olacak.
Biraz daha
Çıtır çıtır yapıyor mu bakalım.
yoğuruyoruz.
Sık sık sık.
Bu yerime yapıştı.
Birazcık daha boraks dökelim bir dakika. Yoğur anneciğim, yoğur yoğur. Boraks döktüm birazcık daha. Yapışmaz. <laughs> Ama güzel çıtır çıtır ediyor. Yoğur yoğur yoğur. Bak şuradakileri de toplasana Elif, masanın üstüne kalmasın.
Yine.
Koy üstüne. Hı, koy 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 koy. Şuradakileri de. Topla topla topla. Hadi bakalım. Yine mi yapışıyor eline?
Evet.
Bir şey fazla mı koyduk? Eksik mi koyduk? Şöyle kaldır bakalım.
Anlamadım.
Kıvamı nasıl? Aslında kıvamı iyi. Aa, parçalanıyor. Acaba neyi çok koyduk?
Ya da neyi kötü koydu?
Bilemedim şimdi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Slime nasıl yapılıyor? Burçin abla sen de yaz yorumlara.
Evet, yazsınlar bakalım.
Tamam mı?
Neyi eksik koyduk?
Yorum tuşuna yaz ve bize öğretin slime yapmayı.
Evet, biz bir şeyi eksik veya fazla koyduk arkadaşlar. Bize öğretin.
Burçin abla sen slime yapmayı çok biliyorsun. Çok iyi biliyorsun. Sen yorumlara yaz slime yapmayı.
Evet, Burçin senden yorum bekliyoruz. Slime'ın nesini eksik yaptık veya neyi fazla koyduk? Bize anlat.
Arkadaşlar bu
Ay yapışıyor.
Eymen yaz tamam mı Eymen?
Eymen de yazsın. Elif minicik daha boraks dökeceğim.
Çok kötü açacak.
Hadi.
Allah.
Karıştır bakalım.
Yallah.
Yere mi dökülmüş? Slime mı dökülmüş? Ne dökülmüş?
Pul.
Pul mu? Puldan bir şey olmaz. Slime dökülmesin. Bir an slime diyeceksin diye çok korktum. Bunlar mı dökülmüş? Tamam hadi. Şu boraks kattım ya. Birazcık karıştır bakalım.
Şu simden dökülseydin.
Hiç çıkmazdı. Elif birazcık da siyah sim dökelim mi?
Bundan da. Bence de.
Hadi. Ver açayım kapağını.
Hadi. Aç anne. Siyah simimiz açtık böyle.
Ver bir anneciğim. Evet, şimdi siyah simimizi de dökelim. Sarı sim dökmüştük. Pembe olduğu için pek belli olmadı. Bakalım siyah sim nasıl olacak Elif?
Ya yine pembe oldu. Siyah.
Karıştır karıştır. Karıştır.
Belli oldu bu sefer siyah.
Yoğur yoğur yoğur.
Azıcık daha boraks döksek mi anne? Yapışıyor yine anne. Arkadaşlar şu poşet çok küçük oldu.
Hadi topla bakalım, şıkırdat bize. Birazcık daha boraks döktük arkadaşlar. Hadi şıkırdat şıkırdat.
Arkadaşlar anne paraşüt yapmadığında ama bu çok küçük olduğu için olmadı paraşüt. Bundan da dökmeyi planlıyordum. Bundan da dökmeyi.
Aa, yapıştı.
Ay kurtardım.
<laughs> Bence biz bir şeyi fazla koyduk galiba Elif. Acaba neyi fazla koyduk?
Neyi?
Bilmiyorum ki.
Buradaki bütün malzemeleri döktük ya ben. Ondan oldu bence.
Arkadaşlar slime malzemesi olarak bunları kullandık. Bir eksiğimiz varsa yorumlara yazabilirsiniz veya fazla bir şey koyduysak şunu fazla koydunuz diye yazın. Çünkü ben zaten slime yapmayı Elif böyle slime videoları izleyip slime'a merak sarınca öğrendim. Hani slime videosu bilmiyordum çünkü. O yüzden eksiğimiz veya fazla koyduğumuz bir şey varsa yorumlarda bize yazın.
Arkadaşlar.
Evet, aslında oldu gibi ya. Ama birazcık şey. Aa, şıklat, şıklat, patlat. Wow, süper oldu. Aslında güzel oldu arkadaşlar. Kıvamını tutturduk gibi ya.
Arkadaşlar şunun hepsini dökmek istiyordum. Şunun hepsini dökmek istiyordum.
Hayır hayır, hepsini dökersek olmaz.
Şunun hepsini dökmek istiyordum.
Bozulur slime'ımız.
Anne bence bunları başka şu mavi slime'da kullansak. Şu mavi pulu değil mi?
Evet, daha bu slime jellerimiz var arkadaşlar. Bunlarla da farklı simlerle çekeriz size. Yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bize like atıp evet, bize like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar para çıkardı. Arkadaşlar yaklaşın yaklaşın arkadaşlar. Yaklaşın yaklaşın, gel gel gel.
Çekiyorum.
Baksana sarı pul ışıkta gözüküyor.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Anne çok güzel oldu bu slime.